Malum günlerimiz korona günleri. Peki bu korona günlerinden sonra Hollywood yıldızları nasıl görünecek? Kylie Jenner ve Bella Hadid'in karantinadan çıkışlarını inceleyelim. Bu videoda Photoshop programı bu sefer tersine kullanılmış. Yani yapılan bütün estetikler geriye alınmış. Şimdi önce Bella Hadid'in burun estetiğiyle başlayalım. Bella Hadid'in yaptırdığı ilk estetik burun estetiğiydi. Ancak tek başına yetmediğini görüyoruz. Bella'yı Bella Hadid yapan elbette ki göz kapaklarına yapılan estetikti. Sıra geldi botoks ve dolgulara. Bu parçada botoks ve dolgular da gitti. Karantina çıkışına yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Yolun sonu göründü. Sırada Kylie Jenner var. Onca estetiği geri almak için Photoshop Surgeon çok uğraşmış. Kylie'nin dudak dolgularını geri almak epey bir sürüyor gerçekten. Badem göz için yapılmış bütün süreç geri alınıyor. Endoskopik cerrahi ve botoks artık yok. Yanaklar ve burun da giderse adlı çalışmamız.
Ben olsam karantinadan çıkmam.